Tüm dünyayı sarsan koronavirüs salgını ilk etkisini yitiriyor olsa da ciddiyetini koruyor ve her geçen gün can almaya devam ediyor. Müslümanlar olarak bu yıl buruk geçen bir Ramazan'ın ardından Kurban Bayramı'nı da olabildiğince evlerimizde geçireceğiz. Belki kalabalık sofraları paylaşamayacağız ama bir yetimin gülümsemesini paylaşabiliriz. Belki büyüklerimizin evlerinde buluşamayacağız ama mazlumların duasında buluşabiliriz. Siz de bu Kurban Bayramı'nda yolunuzu bekleyenleri gönülden kucaklamak istemez misiniz? Müslümanlar olarak unutmamalıyız ki kurban paylaşmaktır, yakınlaşmaktır, kardeşliğin bayramıdır, iyiliğin bayramıdır, tebessüme ortak olmaktır. Bu bayram mazlum coğrafyalardan on üç farklı ülkede kurban kesmeyi hedefliyoruz. Hiç tanımadığınız hanelerin sofralarına misafir olmak için Kurban Bayramı'na kadar bize ulaşabilirsiniz. Avrupa Yardım Vakfı, hayra açılan kapınız.